Arka arkaya gerçekleşen ziyaretler, birlikte edilen dualar, karşılanan talepler.
Canları murat sahibine muratları kabul, dergâh-ı İzzet-i Âlâ'da nur-u semavat ola.
Hükümetin Alevilere yönelik çalışmaları devam ediyor.
Resulullah'ın ehli beyti ile ona dost ve ümmet olan herkesi sevmekte vardır.
Bugüne kadar 58 ilde 1585 cemevi ziyaret edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Muharrem ayı içinde gerçekleştirdi cemevi ziyaretini. Öncesinde de Alevilerin talepleri dinlendi, notlar alındı. 8741 talebin 5603'ü sonuçlandı.
Diğer taleplerle ilgili olarak İçişleri, Kültür ve Adalet Bakanlarımız müşterek bir çalışma yapıyor. İnşallah bu da yakında neticelenecek.
Yerinde, alanında sorunları dinlemek, ona göre çözüm üretmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ve olumlu bir gelişme, öncekiler gibi değil yani. Gerçekçi görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ziyaretlerini Ankara'da bazı cemevi ve derneklere yönelik saldırıların ardından gerçekleştirdi. Hüseyin Gazi Cemevi'nde Muharrem iftarına katıldı. Cumhurbaşkanı 14 Ağustos'ta da Hacı Bektaş Veli'nin vefatının 751. yıl dönümü anma programındaydı. Birlik, beraberlik mesajı verdi.
İnşallah birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, müştereklerimize daha sıkı sahip çıkarak bu sinsi ve alçak oyunu hep birlikte bozacağız.
Başlatılan çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Cumhurbaşkanı da ziyaretlerini sürdürecek. Erdoğan, cemevi ziyaretlerinin ikincisini bugün İstanbul Kadıköy'deki Şahkulu Sultan Dergahı'na yapacak.
Şahkulu çok önemli bir mekan, önemli bir dergah. Orayı seçmesi çok olumlu, çok güzel bana göre. Ve bu şeylerin devam etmesinden de tabii mutluluk duyuyoruz.
Erdoğan türbeyi ve cemevini ziyaret edecek. Ziyaretin ardından konferans salonunda tören yapılacak.
İhtiyaca göre yapmak, bunu belli bir plan dahilinde yapmak çok doğru olur. İnsanlar kendi şeylerini kendiler yapsın gibi gecekondu misali merdiven altı cemevleri türer. Mimarisine, o kültüre uygun şeyler yapılırsa daha güzel olur bana göre. Bu anlamda iyidir şeyin, devletin cemev açması.
Allah'ın kitabına sımsıkı sarılın, onunla meşgul olun, onu öğrenin, öğretin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan birlik beraberlik mesajlarını bu kez İstanbul'daki törende verecek.